Arkadaşlar, her yer iyileşiyor etkinliği geldi. Şimdi iyileştirme deyince aklıma tabii ki bir sürü şifacı destesi var. Bunlardan baktım ben Royal Happy'den. Böyle bir deste var. Bombacı kullanabiliyoruz. Burada gece cadısı var, hani yarasalar etki olur diye ama burada mesela elit barbar yok. Yerden böyle güçlü vuran kart eksikliği var gibi. Bu binalı olan hani barbar kulübesi, bu da çok güzel ama ortalaması dört. Bir de böyle bir üç nokta dokuz var. Hem elit barbar hem gece cadısı. Ben en çok e, şeyi beğendim arkadaşlar. Şu versiyonu, altı numarayı, on numarayı, bir de yedi yani. Bu üçünü çok beğendim. Bu üçünden de bir altı numarayla başlayalım diyorum ben. Hadi bakalım geçelim. Her yer iyileşiyor etkinliğimize. Katıl dedik. E, kopyalardık oradan. Ya tek tek deste mi yapacağız? Şifacı. Çarpma, oklar, elitler, ejderhalarımız var. İksir golemi. Bir de öfke mi vardı? Herhalde öyleydi. Bir daha bakalım. Aynen, hatta şöyle yapalım. Bunu kopyala diyelim. Buraya girelim. Deste. Yapıştır. Tamam. Böyle garanti olsun. Baştan kart eklemeyince yapıştırma yapamıyoruz. Ben etkinliklerden deste, bazı etkinliklerde deste yapılmıyor diye böyle şey oldu. Hadi girelim maçlara bakalım. Her yer iyileşiyor. Tamam, biz klasik hatamızı yapacağız. Şifacı. Önüne iksir golemi. Evet, ayımız olmasa olmazdı. Ayı seviyoruz. Cellat. Bir şey diyeceğim de şöyle basalım ya. Çift şifacı yapalım burayı. Öfkelendirelim abi. Elit barbar. Cellat da çok iyi savundu ya. Onda da mı iyileştirme var? Ha tabii. Onun kartları da iyileşiyor. Dur abi. Ya bu cellatlar başımıza bela olacak arkadaşlar. Onu anladık. Bir şifacı daha. Nasıl deste yapmış bu herif ya böyle? Bizim kartlar iyileşemiyor.
Bas abi öfkeyi. Yürü. Haydi öfke. Bir şifacı. Haydi çocuklar. Yürüyün. Yürüyün. Yürü. Devam et. Go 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 go. Çok iyisin. Devam et iksir golemiyle. Bas öfkeyi. Bas şifacıyı. Yakalayacağım oğlum seni. Hiç şansın yok. Seni yakalayacağım. Elit barbar öfke. Ve işte bu. İyi oyundu. Yenileceğimi sandınız değil mi arkadaşlar? Yenileceğimi sandınız. Ama işte bu deste. Bir yakalarsanız arkadaşlar mümkün değil durmuyor. Şifacılar iyileştiriyor. Her yer iyileşiyor. Ya ama bir şey diyeceğim. Ya böyle deste de olmaz arkadaşlar ya. Gelen rakibi gördünüz mü? Böyle deste mi olur Allah aşkına? Ne var ne yok doldurmuş deste. Oduncu almış, haydut almış, mega almış, cellat almış. Yani bu kadar ağır barzoluk. İşte iki kat iksirde yakalarız. Tamam. Şöyle ejderha ile başlayalım. Bol şansa bol şans dedi. Şifacı bıraktım. E, İksir golemi niye gelmiyor? Neyse şuraya oklayalım. Oy. Bir de çarpalım. Aa ölmedi. E, reis battık biz o zaman. O ölmediyse. Şöyle elit barbar atacağım. At abi şunu. Öl artık ha. Gel böyle. Gel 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 bu tarafa gel. Gel. Dur bakayım. Bak elit barbar var bende. Gel gel. Sıkıntı yok. Bir de öfkelendirelim. Bas öfkeyi. Bu ne ya? Adamın şeyler bitmiyor kartlar. İyileş iyileş iyileş. Çok iyisin. Hiç gerek yok. Havadan üstünlüğü kurduk. Bas abi. Elit barbarı. Ne yapacaksın? Yapacak bir şeyin yok mu? Ve geçmiş olsun. Zibam.
Arkadaşlar iyi barzo desteler geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Adamda elit barbar Pekka var. <laughs> Ben böyle gerçekten acayip acayip. Ama bunları yeniyoruz. Çünkü bu deste iyi. Her yeri iyileşiyor. De bizim deste sıralaması niye bu kadar kötü geliyor ya? Yani biz, benim kupa yolunda karşılaştığım rakipler hep şey yapıyordu. Böyle rahat rahat atıyordu şifacısını. Şuradan elit barbar basalım mı ya? Şöyle. Dur. Bir elit barbarımız var ya. Var var, bir elit barbar var. Şöyle bir de ok var. Tamam, o balonu bırakacağım. O balonu bıraktım arkadaşlar. Şuradan bir öfke. Şuradan bir ok. Bunu da al oraya. Aynen. Bir şifacı daha. Olur. İki şifacı. Hadi iyileştirin birbirinizi çabucak. Toparlayın, toparlayın, toparla, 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 toparla. Aynen, toparlayın birbirinizi. Çok iyisiniz. Toparlayın dostlar. Bir şifacı daha. Atsın o. Şifacılar toplayın birbirinizi. Hadi iyileştir oğlum. İyileştir, iyileştir, iyileştir. Bas elit barbarı, bas elit barbarı. Bas, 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 bas. Bol şans. Deste muazzam ya. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Deste bu. Etkinlik de bayağı uzunmuş ya. O zaman sonuna kadar oynamayalım. Yani o kadar kırk dakika elli dakikalık video da atılmaz şimdi YouTube'a. Tekrar başlayalım aynı atakla. Oo, okçu kraliçe sıkıntı. Olur. Şöyle bir çarpma atalım. Bak şimdi şöyle bir iksir golemi. O, ona da ok. Çift şifacı. Ve artık elit barbar. Dostum senin dönüyor da benim de dönüyor ha. Ve öfke. Ve öfke. Ve öfke time. Ve öfke time. Ve öfke. İşte bu. Bir şifacı daha. Yapıyoruz çılgınlığımızı. İyi oyundu. Ya bu deste acayip acayip. Arkadaşlar ben hani bombacıyı niye tercih etmedim? Bunun için bakın baitler falan gelebilir. İskelet sürüsü işte minyon sürüsü. Onlar için daha etkili oluyor. Mükemmeliz. Süperiz. Aynı hatamızı gene başlatacağım. Bizim hiç rakiple falan beklememize gerek yok. O ne?
Oraya bir ok atayım da şimdi ne olur ne olmaz. Değişik değişik hareketler yapıyorlar. Tamam, sıkıntı yok. Şöyle çarptık. Şöyle de ok attım. Onlar bir ölsün orada. Bir de Elit Barbar'a ne diyorsunuz? Elit Barbar öfke. Oo, yetiştirdi. Tamam, güzel. Onu yetiştirmiş. Sıkıntı yok. Şöyle bir çarpma atalım. Gel şifacı, buradan da geliriz. Gel, sıkıntı yok, gel. Tamam, şöyle bir Elit Barbar atalım. Ne oluyor be bir sürü. Dur reis, bir dakika bir dakika. Sakin sakin. Az bir sakin dur. Atağı toplayacağız. Tamam, bir dakika, sakiniz. Şöyle iksir golemi. Şuraya bir çarpma. Şuraya bir şifacı. Şuraya bir cehennem ejderhası. Buraya bir elektro ejderha. Sonra şuraya bir elit barbar. Şuraya bir öfke. Şöyle bir of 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 of. Yetişin oğlum, yetişin yetiş yetiş yetiş. Devam et. Devam et devam et devam et. İksir golemi. Öfkeyi bas. Böyle oklayalım. Güzelinden bir ok. Tamam, atağı geriden başlatalım. Atağa mantıklı çıkalım. Yetişti mi lan roketi? Tamam, sıkıntı yok. Dur. Dur dur. Heh, şöyle bir ok atalım. Şöyle bir şifacı atalım. Şöyle bir elektro atalım. Ya bu şunun cadısı var ya. Cadısı bizi mahvediyor bu arada. Aynen, sıkıntı. Cadı sıkıntı. Dur lan, iyileşip durma artık. Artık öl. Cadı bir ölsün ya. Ne lanetsin cadı. Yok, o sökmez de onu söyleyeyim. Şöyle bir şifacı daha atalım. Şöyle çarpalım. Heh. Ya yine mi yetiştirdin onu sen ya? Al abi elektriği. Heh. Ya bunun roketi var ya. Hayır ya, hayır ya. Bak şimdi. Üzüyor beni bu adam. Boş ver şifacı, bırak onu ya. Sal. Sal onu. Böyle öfke basacağız.
Bir şifacı daha. Şöyle çarpma. Okladık. Haydi çocuklar artık. Ya orada ne iş yaptı şu salak ya? Ya cadıları sıkıntı bize. Yok, ona gerek yok. Ama şöyle öfkelendirebilirsek. Hadi cadıya vurun. Cadıya cadıya. Tamam, şöyle oklayacağız. Bu adama bile bunu atıyor bize. Devam abi. Bas öfkeyi. Bas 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 yürü bas. Bas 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 bas. Bas öfkeyi bas. Bas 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 bas. Bas oğlum bas. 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 Yürü. Haydi çocuklar yürü. Bas. Bas tekrar bas. Bas öfkeyi bas. Bas, iyi oyundu bas. Arkadaş. Ne zorladı ya. Roketliyi de yendik. E başka anti var mı oyun? Hı? Başka anti deste gönderiyor musun? Gönder gönder gelsin. Ya şuna bak arkadaşlar, bir roket değil ha. Aynalı roket. Yani adam roket attıkça atabiliyor bizim kartlarımıza. Ama bir yerde yakalarız. Deste bir yerde yakalıyor arkadaşlar. Bak bu sefer de üç kat iksirde yakaladık. Tamam, tekrar hatamızı yapalım şifacı. Ben niye sağdan çıkmıyorum acaba? Şöyle iksir golemi. Evet, o sıkıntı. Şöyle öfkelendirelim. Şöyle oklayayım ki ben öne geçeyim. Dur sen yapma. Aynen, hemen hemen hızlıca pıt pıt pıt. Çarpabilir misiniz şunu? Niye çarpamıyorsunuz reisler? Heh, çarpın öyle. Elit barbar geliyor. Elit barbar öfke. Elit barbar öfke geliyor. Haydi çocuklar. Ya elit barbar öfkeyle teslim bayrağı. İyi oyundu. İşte deste bu. Adeta bir çılgın. Bol şans.
Deste manyak arkadaşlar. Deste acayip ya. Arkadaşlar şimdi yani videoda bayağı dakika oldu. Yani şimdi etkinliği bakayım neredeyiz şu an? altı galibiyetteyiz. Kaç tane alacağız? dört. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben baktım videonun süresi o kadar uzun olmamış ya. on altı dakikaymış. Maçlar herhalde hızlı geçti. Şöyle bir sesi ayarlayayım, kusura bakmayın. Heh. Tamam, burada kalmıştık. Devam edeyim, hani etkinliği bitireyim dört maç daha dedim. dört maç on dakika daha olsa yirmi altı dakika. Çok çok da uzun bir video değil. Ben bir an böyle kırk dakikaya falan çıkacak diye düşünmüştüm. Hemen hatamızı tekrar oluşturalım. Aha geldi yine roketli. Aynı destemiz yok değiliz. Tamam mı? Şöyle öfkelendirelim bunu. Tamam, buraya bir elit barbar. Buraya bir şifacı daha. Sağı da tutmak zorunda çünkü. Hemen bir çarpma. Tamam, oraya da iksir harcasın. Bir öfke daha basalım. Güzel bir roket attı. Tamam. O kuleyi aldık. Aa, şifacı ölmemiş. Dur dur dur. üç şifacı yapalım. O zaman elit barbar şifacı. Ee, ne yapacağım oraya? Yok olmaz, onları vermem sana. Vermem. Öfkeyi basarım. Basarım öfkeyi. Bas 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 bas. Da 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 da. Ya. Orada iki şifacı ölmemiş ya. Manyaklara bak sen. Resmen üç taş getirir. O iki şifacı mahveder arkadaşlar insanı. Evet güzel, hemen yedinciyi de aldık. Devam edelim. Hemen atağımızı kuracağız. Bir önceki videoda da veda, yani veda etmiş oldum ama onu birleştireceğim. Ya bir dakika ama niye böyle yapıyorsun ki? Mecbur buna bir ok atacağız arkadaşlar. Şöyle bir elektro ejderha bırakalım. Şuraya bir elit barbar atalım. Bir şifacı daha koyalım. Sonra öfke basalım. E dostum gitti orası. Ne yaptın sen? Oho, al sana bir ok. Ben oradan üç taşa geleyim izninle. Şöyle elit barbar. Sonra bir şifacı daha. Ve işte bir çılgınlık. Öfke geliyor. Öfke geliyor, öfke geliyor. Bol şansın olsun. <laughs> Çok acayip ya. Yani gerçekten çılgın. İyi oyundu. Teşekkürler. Sağ olasın. Bol şansın olsun. Yolun açık olsun. Çok iyisin, çok iyisin. Kendi kendimi gaza getiriyorum <laughs> arkadaşlar. Evet, bu kadar şeyden sonra oyun bize başlatmadı. Hmm. Peki şöyle atalım. Şifacı gelecek mi elime? Hala şifacı yok elimde. İksir golemini bıraktım. Şuraya bir çarpma atalım. Ki bunun arkasına şifacı atayım. Tamam olur şöyle. Bas öfkeye abi.
Ya o söker mi bana ya? Olur olur olur. Hiç hiç sıkıntı yok. Omega da geçmiş olsun. Oyun bitti. Kurtaramazsın bu saatten sonra. Hatta sana şöyle yapalım. Bir elit barbar daha. Sonra bir de öfke. İyi oyundu. Bol şansın olsun. Yok ya, mümkün değil arkadaşlar. Acayip bir deste bu. Yani gördüğünüz gibi eziyoruz direkt rakipleri ya. Adam Pekka alıyor. Elit barbar alıyor. Aynalı roket attı ya. Bak öyle bir deste yok yani. Hani adam roket atıyor. Aynayla bir roket daha atıyor. Onu bile yendik. Daha neyi yeneceğiz yani. Bol şans. Senin de bol şansın olsun. Evet. Elektro ejderha. Şöyle iksir golemi. Şöyle ok. Artı çarpma. Artı şifacı. Ne kötü tercih. Onu, o olmaz. Onu söyleyeyim. Şöyle hemen hızlıca bir elit barbar. Olur olur, sıkıntı yok. Bir şifacı daha. Habire iyileştirsin oraları. İyileştir oğlum. İyileştirdikçe iyileştir. İyileştirdikçe iyileştir. Hadi bir öfke. Bastım öfkeyi. Çılgınız adeta. Adeta bir çılgınız. Bir elit barbar. Vay be dedi ve vay be, evet. Hop, dondur orayı, fark etmez. Bol şans. Deste bu arkadaşlar. Yenilgisiz. Takır takır. Bütün maçları tamamladık. Etkinlik bu kadar hızlı bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on galibiyet tertemiz. Alacağınız deste budur arkadaşlar. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Onu orada veda etmiştim ama onu kesip hani birleştiririm. Çünkü baktım video kısa yani. Hızlıca tamamladık etkinliği. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.